Aşkla başlayalım. Şimdi aşk denince böyle dediğimiz gibi kırmızı kalpler, ah ne kadar güzel, ah ne kadar şahane ama çok şahane olduğunda aslında aşk olmuyor galiba. Kavuşamayınca mı aşk oluyor? Sizce aşk nedir?
Benim için tanımı şu, yıllar içinde geliştirdim bunu. Eğer bir insanın melekleriyle anlaşırsanız onunla dost olursunuz. Ama eğer şeytanıyla anlaşırsanız ona aşık olursunuz.
Oo.
İki insanın şeytanının uyuşması bence aşk. Dolayısıyla şeytanlar, hani bizim kötü dark side diyoruz ya, karanlık tarafımız eğer uyuşabiliyorsa, birlikte bir suç ortaklığı yapabiliyorsak her anlamda, hayatı yaşamak anlamında bu bize çekici gelir.
Evet.
Birçok kadın ya efendi adamlar beni çekmiyor ya.
Evet.
İyi adamlar çekici değil diyor. Çünkü onun <laughs> melekleriyle dost oluyorlar. Dost olmak istiyorlar. Ama o adamda birazcık da eğer bir serserilik varsa, birazcık da kötü tarafını gösterebiliyorsa o zaman kadın aşık olur.
Yani nerede böyle acı veren, üzen şey varsa, adam varsa ya da kadın varsa herkes onlara aşık.